Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer'lerdeyiz. Ve Ömer şu anda gördüğünüz gibi <coughs> tablete bakıyor. Ve ben de birazcık spor yaptım. Şu anda burada bir tane sakızımız var. Sakız çok güzel.
Bu sesi nereden açılıyor?
Allah verdi işte bak.
Bu sesi nereden açılıyor?
Açmak ne kardeşim ya? Bunun kafası şişecek. Evet arkadaşlar. Neyse, biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü yoldan gelenler var. Şurada gördüğünüz gibi. Bizle ifşa aldılar.
WhatsApp'tan yaz abi.
Neyse.
WhatsApp'tan yaz bana.
Neyse. Şimdi işte bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Dur bir. Ben bir şınav çekeyim ya. Bir 15 tane şınav çekeyim. Evet. 1, 2, D diyerek mi yapıyorum anlamadım tam. Neyse. Düzgün durmaya çalışıyorum ama nasıl yapacağım anlamadım. 2,
9'da otobüse bindim.
3, 4,
Ya şey yaparız canım.
5, 6, 7,
Salak salak yapma kendini. Rahatsız bu ha. Rahatsız.
8, 9, 10.
Tövbe yarabbim.
Görmek istiyor.
10, tamam. Birazcık. Tamam. 15, 12, 13, 14, 15. 15 tane sınavımızı çektik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Oo, artı.